Merhaba sevgili koçlar. Bugününüzü evin dışında değerlendirmek isterseniz harcamalarınız konusunda dikkatli olun. Gezme, alışveriş, yemek ve sosyal faaliyetler derken bütçenizi zorlamamalısınız. Önceden bir harcama limiti belirleyebilirsiniz. Bugün 18 Ağustos 2014 Pazartesi, Ay günündeyiz. Ay 01.42'de İkizler Burcu'na geçecek. İletişimin yoğunlaştığı hareketli bir gün geçirebiliriz. Kısa seyahatler, yakın çevre ilişkileri, haber trafiği artabilir. Öğle saatlerinde Ay, Balık burcundaki Neptün ve Başak burcundaki Merkür'le kare açı yapacak. Değişken düşünceler ve hayallerin arasında kaybolabilir, ciddi konulara konsantre olmakta zorlanabiliriz. İletişimlerde bazı karışıklıklar ve yanlışlıklar olması da mümkün. Aslan Burcu'nda bugün birleşecek olan Venüs ve Jüpiter çeşitli şans ve fırsatlar karşımıza çıkarabilir. Yeni tanışmalar yaşayabilir, aşk ve sosyal hayatımızda önemli fırsatlarla karşılaşabiliriz.